Günaydın arkadaşlar. Evet, tam da söylediğim gibi, daha önce de söylemiştim. Demiştim ki ben eğer yarın öbür gün koyun veya inek olursa ben otarmaya gidersem Azat hiçbir şekilde, Azap pardon, hiçbir şekilde benim yanımdan ayrılmaz. Davarın veya ineğin yakasını bırakmaz. Ben gidip dönene kadar Azap da benimle beraber olur diye söylemiştim. Evet, gördüğünüz gibi koyunlarımızı bugün sabah yetiştiremedik. Ee, saat ona kadar ben oturacağım. Bakın köy karşıda. Ee, diğer köpekler gelmedi. Aslında onları yetiştirelim gelirlerdi. Azap Reis'le geldik. Davarımızı oturuyoruz. Azap Paşa davarın başında, hiçbir şekilde davarı terk etmiyor. Ee, koyun şurada yattı. Ee, kaldırdım aşağı getirdim. Şu an tekrar yatıyor. Şöyle biraz yatmasına müsaade edeceğim. Azap Paşa tetikte. Sürekli etrafı gözlüyor. Koyunun yakasını bırakmıyor. Paşa sakin. Gel. Evet, paçayı görüyor musunuz? Şek seni. İnsanlara karşı çok yumuşak davranıyor ama köpeklere karşı sert. Gel. Paça. Gel. Karabaş. Paça gümbür gümbür geliyor. Şöyle Karabaş'ı yaklaştır bak. Bak şimdi tepkisini görelim onun. Paça köpeklere karşı sert olacak, öyle görünüyor.
Kaçmıyor ya. Gel. Gel paça gel.
Gel gel gel. Karabaş. Lan Karabaş koca köpek oldun lan Karabaş. Paça, Karabaş'la niye aran iyi değil? Normalde kanki olmanız lazım sizin. Sürekli beraber olmanız lazım. Bak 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 bak. Paça Karabaş'a takmış kafayı.
Tamam tamam tamam. Tamam tamam tamam. Dur Barış dur. Şimdi davar orada. Tamam faça. Arabayla gittim oraya kadar. Barış beni şimdi arabayla bırakacak. Ben davarın yanında kalacağım. Tekrar arabayla döneceğim. Aha, aha çete geldi hemen. Hır gür duyunca hemen geldiler. Senin e, Karabaş da kendini yavaş yavaş gösteriyor. Daha enik olduğu için bizim faça ondan biraz ay olarak büyük.
Aynen.
Yarın öbür gün Karabaş da kendini gösteriyor. Seni davara götüreceğim. Öyle oralarda öyle beklemek yok. Biraz davara gel. Davarı öğren. Davarda bir dur. Faça reis. Tamam mı? Seni atacağım arabaya, davara götüreceğim şimdi. Bugün davar otlamıyor. Yani daha önce de söylediğim gibi ben davar otlatmaktan pek anlamıyorum. Yavaş yavaş öğreneceğiz. E, davar yatıyor. Sürekli yatıyor. Kaldırdım bir vurdum otlasın diye. Bir iki otlar gibi yaptı. Tekrar yattı. Faça davar da bağımlı bazen gidiyor. Bizimle de gelsin alışsın. Biraz üçkağıtçıyı nazlı yetiştiriyoruz anası gibi. Yani bütün köpekler aslında bir şekilde nazlı yetişiyor. Yani severek büyüttüğümüz için bizimkinin anasından gelme bir damarı var. Demin köpek diş atıyor, diş vuruyor. Faça hiç kuyruk muyruk indirme yok. Kuyruk indiriyor, indirse o, o zaman sıkıntı var deriz. Yani bir babasından bir şeyler var arkadaşlar. Babasından bir şeyler almış. Tabii anasının şöyle olduğunu düşünüyorum. Yani o biliyorsunuz bir boğulmuştu. Çok ürkmüştü, çok şey yapmıştı. Ona bağlıyorduk. Ama aslında açık söylemek gerekirse pek ona artık bağlamıyorum. Çünkü yani yavrularında da gördüğüm şeyler onu bana gösteriyor. Çünkü yavrularında da aynı böyle bir e, ürkeklik, nazlılık var. Ama elbette tabii ki babası faça olduğu için mutlaka faça babasından bir şey almıştır. Bunu zaten görüyoruz. Daha on aylık olmak üzere yavaş yavaş ekeleşecek, biri olacak, iki olacak. Bir buçuk iki yaşına geldiği zaman e, köpeklere karşı daha sert ve agresif olacağını düşünüyorum. Gördüğünüz gibi yani insanlara karşı biraz böyle dediğim gibi çok e, sert değil ama köpeklere karşı mesela o geveze köpeğe dalmalar malmalar, ondan sonra karabaşlara diklenmeler, işte bugün gördüğünüz gibi işte diğer o karabaşa işte üstünlük kurma şeyleri, yani bir şeyler var. Façada bir şeyler var. Azap abisiyle yetişmesinin çok faydasını görüyor. Ondan çok destek alıyor. Onun taklit, onu taklit ediyor. Güç alıyor. Yani bir babası olur mu bilmiyorum. Olabilir de. Belki ondan daha da sert çıkabilir. Babası Faça çok bulaşkan bir köpek değildi ama çok e, aşırı soncuydu yani. Canını alsanız gıkını çıkarmayan bir köpekti. Hatta bazen arkadaşlar yazıyor yani. Ölerken, ölü, ölürken bile, ölerken nereden çıktı? Ölürken bile öyle gitti hayvan. Yani aslan gibi yaşadı, aslan gibi öldü. Böyle davara alışacak. Ben arabaya atladım. Köye gittim. Azap. Azap'ı da aldım arabaya. Götürdüm. Sonra Façayı aldım. Azap'ı almadım arabaya. Azap köyde kaldı. Yani Azap da ben sürüde olduğum sürece yanımda duruyor. Bakın Faça da aynı şekilde. Bazen soruluyor abi köpeği sürüye nasıl alıştırın? Şimdi sürüde köpeği vurursanız, sürüde köpeği sevmezseniz, işte sürüdeyken köpeğe bir şeyler yedirmezseniz hayvan sürüyü sevmez. Sürüden, sürünün yanına gelmez. Ya bir kere adı üstünde yani e, hayvanı sürüde kızarsanız, bağırırsanız veya vurursanız değnekle hayvan sürüye gelmez. Faça! Gel! Faça! Olacak olacak. Yani biz burada görüyoruz gerçekten videolarda çok anlatıyoruz. Yani anlatıyoruz çok belki duyulmuyor. Yani Faça insanlara karşı gerçekten ürkek davranıyor. Yani böyle çok anası gibi böyle gidiyorsun, sevmek istiyorsun, yere yatıyor. Ama köpeğin köpek köpeklerin karşısında kesinlikle çok sert. Yani kuyruk muyruk indirme yok. Böyle baba yiğit baba yiğit köpeklere dikleniyor. Kim o bunlar? Kim o? Tut. Kim o? Tut. Evet bakın. Erkek erkek. Faça tut. Faça tut. Kim o?
Babasının oğlu. Aferin benim oğluma. Hani normalde şöyle diyoruz, ürkek diyoruz. Aslına bakarsanız evet, yani ürkeklik, anadan gelen bir ürkeklik var, bu konuşuluyor. Yani aslına bakarsanız şu anda bakın Paça'nın yaptığı bir ürkeklik değil aslında, tam tersine bir cesaret göstergesi. Bakın köpekler üstüne geldi. Normalde ürkek ol deseydik kuyruğunu kıstırıp benim yanıma gelirdi. Ama tam tersine o tarafa doğru gidiyor. Kuyruk muyruk indirme yok. Kabadayılık taslıyor ve cesaretini gösteriyor. Paça aynı babasının hareketlerini yapıyor. Köpekler orada havladılar, havladılar, havladılar. Paçanın hiç umurunda değil. O kadar özgüvenli davranışlar yapıyor ki. Eşek. Terminatör yapacağım seni. Gel Paça, gel oğlum. Bazı köpekler böyle işte, insanlara karşı belki nazik olabiliyorlar. Ama köpeklere karşı çok sert oluyorlar. Paça da gümbür gümbür geliyor. Bakın bugün burada tek başınaydı. Bahsettiğim gibi köpekler üstüne doğru geldi. Paça da geri vites yapmadı. Korku belirtisi göstermedi. Köpeklerin karşısında kuyruğunu indirmeden dimdik durdu. Gel oğlum, gel, gel, gel. Gel bakalım. Gel bakayım buraya. Ne diyor onlar? Ne yapıyor? Ne istiyor senden? He? Paça. Öf, sinekler de adamı acayip ısırıyor ya. Eşek oğlu eşek seni. Aferin işte böyle ol. Tamam mı? Tosunum benim. Sıcak sıcak biliyorum. Eşek.
Aferin benim tosunuma. Biraz büyü onları boğarsın, tamam mı? Azap abin kovalar, sen tutarsın. Paşam benim. Arkadaşlar bugün sabah davarı getirdim. Böyle bir davarda video çektik. Bundan sonraki videoda çiftliğe gideceğiz. Aslında biraz yorgundum. Hiç hesapta yoktu bu davara gitme işi. Davarı bir on beş yirmi dakika geciktirmişiz. Bugün böyle oldu. Öğleden sonra davarı katarız. Herkese hayırlı günler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.